Ali Tanış, Güller Mahalle Muhtarımız Sayın Osman Sayın'a muhtarımız adına hoş geldin diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Başaltı pehlivanları, kolları atlayalım. Davullar. Saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, insanoğlu dünya kuruldu kurulalı daima merak salmıştır gümüş ile altına. Görmüş olduğunuz yiğit Türk aslanları güreş yapacaklar baş altına. Başaltı pehlivanlarına bir moral alkışı yapalım. Güçlü bir alkış istiyorum sizlerden. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız, Güreş Düzenleyen Kentler Birliği Başkanımız Sayın Ahmet Akın adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Murat Boncuk Sanat Atölyesi adına güreş yapıyor. Emirhan Erkin, Balıkesir Bigadiç. Manisa Akhisar Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Ulumar Marketlerin sahibi İsmail Kardeş adına güreş yapıyor. Ramazan Evren, Manisa Akhisar. Gülümseyin, gülümseyin Bursa'dasınız diyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey adına güreş yapıyor. Adem.